Var hocam?
Bak şimdi.
Rıdvan var mı bu Alex Aykut İfan'ın arkasında?
Böyle, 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 böyle ben, ben Rıdvan benim ne demek istediğimi anladı. Hatasız kul olmaz. Fakat bir şeyi zannetmiyorum.
Aykut'u yemek istiyor mu hocam? Kendi kendi gelmek için değil.
Yani zannetmiyorum. Zannet.
Rıdvan'ın Rıdvan'ın Fenerbahçe teknik direktörü olmak gibi düşüncesi yok.
Hayır, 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 hayır.
Ya yok ya, öyle şey olur mu ya?
Bence yok.
Hayır efendim, ben Aykut Hoca'yı Rıdvan Dilmen yemek istiyor diye ağzımdan bir laf çıktı mı?
Rıdvan niye düşünsün ya?
Ne sence amaç?
Şunu söylüyorum. Kardeşim, fazla müdahil olma. Bazı insanlar vardır. Olaya çok sahiplenirler. Bazen işin içine çok girerler.
Ha.
Peki Sinan Beşiktaş'ta futbol oynadı. Metin Tekin futbol oynadı. Ali Gültiken futbol oynadı. Doğru mu? Metin, Ali, Feyyaz, Feyyaz oynadı.
Feyyaz oynadı.
Peki.
Feyyaz oynadı.
Bunların hiçbir zaman sen dışarıda basın mensubu olarak fazla böyle buluşturmalara, ara olma, aracı olmalara, oyuncu transferleri
Amaç neydi hocam? Bak Mehmet Ali Aydınlar benim hukukum vardır. Mehmet Ali Aydınlar'ın Rıdvan Dilmen'den nefret ettiğini biliyorum. Konuşmalarımızda Mehmet Ali Aydınlar Rıdvan Dilmen'le ilgili söylediği sözleri burada söylemiyorum. Çok fe feci sözler. Bu tamam. Bu bilgi bende var. Ama ben çok da kurcalamadığım için, artık sıkıldığım için meseleden Rıdvan Dilmen'in Aykut Kocaman'ı bilmem kaç defa Mehmet Ali Aydınlar'ın niye yan yana getirdiğini ve Ahmet Hoca'nın dediği gibi Aydınlar'ın ve Kocaman'ın ya biz niye yan yanayız, neyi bekliyorsunuz benden Aykut Bey, ne bekliyorsunuz benden Mehmet Ali Bey dediğini de bilmiyorum. Ah- Ahmet Hoca'ya çok açık sarih soruyorum. Rıdvan Dilmen'in bu buluşmaları sağlarkenki operasyonel amacı neydi?
çok şey olabilir.
Nedir?
Aa, bunu ispat edemediğim için bunları burada telaffuz etmem. Telaffuz etmem.
Jenerik senaryo, jenerik senaryo.
Jenerik senaryo da yapmam. Konumuz Rıdvan da değil. Rıdvanlar gelip geçicidir. Aziz Yıldırımlar, Aykut Kocamanlar, Alex'ler gelip geçicidir. Fenerbahçe kalıcıdır. O Fenerbahçe'de gözü kapalı fanatiklere sesleniyorum.
Geldiği hale bak.
Şimdi her şeyi bitirdiniz. Gözü Aykut Koca'ya mı diktiniz? Bu adam sizi iki sene önce sizin ifadenizle şampiyon yapmadı mı? Bu adam sizi geçen sene son dakikaya kadar şike sürecinde takımı topyekun bir betonarme gibi tutup son haftaya kadar Galatasaray maçına kadar şampiyonluk kovalattırmadı mı?
Şampiyonluk kovalamadı.
Tabii ki hatasız kul olmaz. Hata da yapmıştır, onu da söyledik. Ama aslanı kediye boğdurmayın. Alex, Aykut Kocaman aslandır. Alex de aslandır. Alex ise aslanı aslana boğdurmayın. Bir düzene saygınız olsun ya.
Peki hocam. Evet. Çok fazla e, tabii Rıdvan Dilmen üzerinden de gittik.
Yeter ya.
E, keşke e, telefon açık olsaydı, ulaşabilseydik, bu iddialara da cevap verebilseydi ama e, yine e, yayınımız yarın gecede e, açık.
Benim geçen hafta Alex Aykut olayında söylediklerimi de unutmayalım.
Bu konuyu noktalayalım. Hı hı.
Yarın o konuda bazı şeyler söyleyeceğim. Geçen haftaki teorimi.
Peki Rasim Ozan Kütahyalı. E, tabii önemli röportajlar yaptık sevgili seyirciler. Bu hafta Beyaz T V Spor Servisi e, boş durmadı, epey çalıştı.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan istifa eden Yusuf Reha Alp o kurulların verdiği kararlarda başrol sahipleri, başrol sahibi diyebiliriz. Ama hangi anlamda tabii biraz da e, o kararlara imza atılırken antitezi e, sunmuştu. Ve Yusuf Reha Alp'le Beyaz T V Spor Servisinden Sezgin Gelmez görüştü. Telefonda yapılan görüşme gerçekten de gündem yaratacak. Dilerseniz şimdi Yusuf Reha Alp'e kulak verelim.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan şok istifa. Yusuf Reha Alp, Beyaz T V Spor Müdürü Sezgin Gelmez'e çarpıcı itiraflarda bulundu. Öncelikle Alp'in istifasından başlayalım.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nda uzun süredir yaptığınız e, görevinizden istifa ettiniz ve bunu da bir basın duyurusuyla belirttiniz. E, neden istifa ettiniz? Öncelikle bunu sormak istiyorum size.
Bu soru aslında neden istifa ettiniz değil de e, belki de başkalarına neden istifa etmediniz diye yönlendirilmesi gereken bir soru diye düşünüyorum. E, doğru bildiğinizi artık yapamadığınızı anladığınız noktada daha fazla koltuk işgal etmek çok da size bir şey kazandırmıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bir renkten öteye geçemez hale düştüm. E, o zaman da o koltuktan kalkmanın vakti gelmiş demektir diye düşündüm.
Eski P F D K üyesi beş maçta şike ve teşvik suçu işlendiğine kanaat getirmiş.
Bana göre bu maçlarda müsabaka sonucunu etkilemeye yönelik e, bir takım suçlar işlendi.
İşte Yusuf Reha Alp'in şike ve teşvik suçu işlendiğine kanaat getirdiği maçlar.
Fenerbahçe İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçına koydum. Burada e, Aziz Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'a ve Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ceza verilmesi gerekiyordu diye düşünüyorum bu maçla ilgili.
Evet.
Yani e, burada futbol disiplin talimatının elli sekizinci maddesi vardı. İşte şimdi değişti gerçi, o dönemin elli sekizinci maddesine göre müsabaka sonucunu etkilemekten dolayı bir hak mahrumiyeti cezası verilmeliydi Aziz Yıldırım'a. Bu benim şahsi kanaatim, şahsi hukuki yorumum.
Evet.
Bununla ilgili muhalefet şerhi koydum. Yine aynı maçta e, bu müsabakayla ilgili olarak Sevgili Fenerbahçe Kulübü'ne de yine futbol disiplin talimatının elli sekiz bir B. Şimdi o da değiştiyse bilmiyorum. Hani eski F D T'den bahsediyorum.
Evet.
Fenerbahçe Kulübü'ne de bir alt lige düşürülme cezası verilmesi gerekiyordu.
Evet.
Benim, tekrar ediyorum, bunlar benim yorumlarım.
Evet. Sizin görüşleriniz.
Evet, bunlar olmadı, verilmedi. Yine e, yirmi iki Nisan'da oynanan, yirmi iki Nisan iki bin on bir tarihinde oynanan Eskişehir Trabzonspor müsabakasında Fenerbahçe Spor Kulübü hakkında yine ceza tayinine Ceza tayini gerekiyordu. Yine aynı maddeye göre cezalandırılması gerekiyordu. Ee, ama verilmedi.
Evet.
Yani buradaki benim mantığım da şu, yani madem Mehmet Şekip Mosturoğlu ve İlhan Ekşioğlu e, bu maçla ilgili ceza aldılar.
Evet.
E bunlar adı geçen kulüpte etkin pozisyonda birer yöneticiler. Dolayısıyla teşvik primi teşebbüsü faaliyeti bu kulübe izafe edilmelidir dedim.
Evet.
Nitekim bu, buna dayanağım da şu, Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz altmış dörtte verdiği bir karar var. Çok net bir şekilde tüzel kişinin işlediği suçtan dolayı cezalandırılamayacağı, ceza yaptırımının gerçek kişilere uygulanabileceği diye bunu söyledim.
Evet.
Bunu da buna dayandırdım. Yine Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz seksen dokuzda verdiği bir karar var. Aynı minvalde. Bunlar doğrultusunda Fenerbahçe Kulübü'ne ceza verilmelidir diye düşünüyorum dedim ve muhalefet şerhi koydum.
Evet. Diğer diğer üç maç, iki maç saydınız, beş maç demiştiniz.
Yine on beş Mayıs iki bin on bir Fenerbahçe Ankaragücü müsabakasında da Sevkli Fenerbahçe Kulübü hakkında futbol disiplin talimatının ilgili maddesinin uygulanması gerekirken uygulanmamasının haksız ve hukuka aykırı olduğunu söyledim.
Evet.
Onunla ilgili de muhalefet şerhi koydum. Yine yedi Mart iki bin on bir tarihli Gençler Birliği Fenerbahçe müsabakasında hem Fenerbahçe Spor Kulübü ve hem de onun başkanı Aziz Yıldırım hakkında ceza tayinine e, ceza tayini olması gerekirken ceza verilmemesinin haksız ve hukuka aykırı olduğunu düşündüğümü söyledim ve muhalefet şerhi koydum.
Evet.
Ve son olarak da sekiz Mayıs iki bin on bir tarihli Karabükspor Fenerbahçe müsabakasında Şekip Mosturoğlu ve Erdem Konyar hakkında muhalefet şerhi koydum.
Anlıyorum.
Diğer sevkli müsabakaların hepsinde P F D K'nın diğer üyeleriyle aynı görüşü paylaştığımı bildirdim.
Acaba Yusuf Reha Alp Trabzonsporlu olduğu için mi Fenerbahçe'yi suçlu buldu?
on yedi maçtan sevkliydi. Toplamda da yirmi iki maç vardı. Yani Fenerbahçe haricinde de sevkli olan kulüplerle ilgili beş maç daha vardı diye hatırlıyorum. Yanılıyor olabilirim.
Evet.
Kesin mutlak bir bilgi olarak söylemiyorum.
Evet.
Ama sevkli on yedi maçın sadece beşinde ben muhalefet şerhi koydum.
Evet.
Ve bunun e, dördü Fenerbahçe Kulübü ile alakalı.
Evet.
Bir tanesi zaten Şekip Mosturoğlu ve Erdem Konyar'la alakalı muhalefet şerhi.
Evet. Karabükspor maçı diyorsunuz.
Ben bir Fenerbahçe düşmanı olarak hareket etsem ya da kafamda böyle bir e, düşünceyle kurula gelsem benim için çok zor bir şey değildi diğer maçları da muhalefet şerhi koymak.
Anlıyorum. Fakat yanınız,
Yani onlara da bir şey bulur koyardım.
yanınızda olan hiç kimse olmadı mı diğer altı üyeden?
Ee, Sinan Bey, Şu anda net olarak hatırlamıyorum ama Sinan Bey e, zannediyorum üç maçta destekledi beni.
Gelelim şikenin sahaya yansıyıp yansımadığı konusuna.
Klasik bir deyiş var. Şike sahaya yansımadı deyişi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tarafların belirli bir konuda irade uyuşmasını sağladıklarının ve bu irade doğrultusunda bir takım eylemler gerçekleştirdiklerinin ortaya konulması gerekir. İrade uyuşması ile amaçlanan doğrultuda bir sonucun gerçekleşmiş olması bu noktada aranmaz. Bir örnekle açıklamak gerekirse bir futbolcuya şike için teş- teklif götürülmesi teşebbüstür. Futbolcunun bunu kabul etmesi şikedir. Artık bu aşamadan sonra futbolcunun sahada nasıl oynadığına bakılmaz. Benim hukuki yorumum bu. Sahaya yansıyıp yansımadığına bakmıyorum.
Yusuf Reha Alp, Trabzonspor'a başkan olmak istediği iddialarına şu cevabı verdi.
Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Sadri Şener aday olduğu ve o koltukta kalmak istediği müddetçe onun yanındayım.
Size böyle bir teklif gelirse daha sonra
Sadri Bey varsa yokum. <laughs>
ama ama onun dışında herhalde bir idarecilik, yöneticilik düşüncesi de kafanızda var.
Yani tabii hepimiz Trabzonsporluyuz. Artık tarafsız e, kalma zorunluluğum da yok. E, Trabzonsporluyum. Trabzonspor'u içeride ya da dışarıda bu, bundan sonraki hayatımda elbette bir taraftar olarak hizmet etmek isterim.
Peki şike dosyasında Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na federasyondan baskı yapıldı mı?
Ee, Yusuf Reha Alp'e bir baskı ya da telkin yapmayı, böyle bir şey bırakın yapmayı, böyle bir şeyi aklından geçirmeye bile kimsenin cesareti olmaz.
Acaba Trabzonsporlu Yusuf Reha Alp karar alırken tarafsızlığını koruyabiliyor mu?
İstifham oluşuyordur. Mutlaka bir soru işareti vardır ve benimle ilgili bir şüphe vardır. Bunun niye oluştuğunu da e, sorgulamam. Çünkü böyle bir şüphenin oluşması haklıdır. Ama e, mesela Trabzonspor'da şike dosyalarında vardı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Trabzonspor yedi üyenin yedisinin de oyuyla aklandı.
Evet.
Yani Trabzonspor'a izafe edilen ya da Sadri Şener'e ya da Nevzat Çakar'a ya da Recep Denizer'ine, sevkli kişilerden bahsediyorum.
Evet.
İzafe edilen suçlamaların tamamı yedi kişinin oyuyla verildi.
Evet.
Yani hadi ben tarafsızım, şey taraflıyım, özür dilerim. Trabzonsporlu olarak düşünüyorum. Ve diğer altı arkadaş da bu dosyalarda Trabzonspor ve yöneticilerine herhangi bir ceza tayinine yer olmadığına dair karar verdi.
Evet.
Kaldı ki Fenerbahçe'nin diğer sevkli maçlarında benim hiçbir muhalefet şerhim yok.
Ve Alp son olarak iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonu Trabzonspor'dur diyor.
O sezonun şampiyonu sizce Fenerbahçe mi Trabzonspor mu olmalıydı?
Yani şimdi hani <laughs> lig bitti.
Evet.
Artık buna bundan sonra hukuk karar verecek.
Ve siz
Ben Trabzonspor olmalıydı diye düşünüyorum ama hiçbirimiz hukukun önünde değil.
anlıyorum. Yani size göre iki bin on iki bin on bir sezonun şampiyonu Trabzonspor olmalıydı.
Evet, o sezonun şampiyonu Trabzonspor olmalıydı diye düşünüyorum.
An-
Yusuf Reha Alp Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan istifa etti ve istifasının perde arkasını Beyaz Futbol'a Sezgin Gelmez'e açıkladı. Kendisini tebrik ediyoruz. Ee, Sezgin Gelmez de önemli bir röportaj çıkardı. Hem e, iki sezon öncesinin şampiyonu Trabzonspor olduğunu söylüyor Yusuf Reha Alp, hem de kendi görüşünün, kendi raporlarına göre de beş maçta şike yapıldığını e, söylüyor. Bunu da e, resmi kayıtlara geçmiş durumda. Çok kısa hocam yorum almak istiyorum. Hemen hemen e, sizin yorumlarınıza yakın.
Bildiğimiz şeyler, bildiğimiz şeyler bunlar. Kendine göre fikirlerini söylemiş. Ben zaten söylüyorum, kendi resmi şampiyonumu fiilen ve sonra resmen açıklamıştım. Şu anda Futbol Federasyonu Tahkim ve Disiplin Kurulu'na ben sportif anlamda güvenmediğimi söylüyorum. Verdikleri kararlarından ötürü. Çünkü onlara güvenirsem mahkemeye ve savcıya güvenmemem gerek. Düz mantık. Bakalım ne olacak.
Evet, Yusuf Reha Alp e, çok kısa alalım Rasim Ozan Kütahyalı çünkü e, konuşacak konularımız var hala.
Vallahi Yusuf Reha Alp'in
E, istifasının perde arkasında hani e, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nda böyle bir karar vermiş olması var mı?
Vallahi Yusuf Reha Alp'e bunu e, sormak isterdik. Belki yarın sorarız, konuşuruz.
Hı hı.
E, ben artık şike konusunda daha fazla konuşmak istemiyorum. Milyonlarca kere fikrimizi açıkladık. Yargıtay safhası e, hukuken geçerli olacaktır. Geri kalan şeylerde e, ben bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Geri kalan mesele bitmiştir. Bunu samimiyetle söylüyorum. Geri kalan dosya kapanmıştır. Bu iş bitmiştir. Konuşulmuştur. Belki U E F A'da değişiklikler olabilir. Mesela kişilerle kurumlar ayrılsın noktasında Avrupa'da tartışmalar var. O konularda bazı açıklamalar yapacağım. Hafta içi çok önemli bir kişiyle bir görüşmem oldu. Neyse kapatalım. Ama hukuken Yargıtay kararı verir. Ama Alex Aykut meselesinde acaba bu Yargıtay'da çıkacak kararla ilgili e, sonrası Aziz Yıldırım sonrası Fenerbahçe'yi dizayn etmeyi düşünen güçlerin bir payı var mı diye geçen haftaki açıklamamı hatırlatıyorum sana. Belki onu artık siz bilirsiniz. Yani V T R mi yaparsınız? Yeniden ben tekrarlayayım mı? Çünkü kelime kelime tane tane anlatmıştım.